Gerekli kişilere aşıları yapacağız.
Yapılmaması için hiçbir neden kalmadı. Çünkü Hıfzıssıhha testleri tamamladı. Domuz gribi aşısına vize verdi. İlk uygulama 2 Kasım Pazartesi.
Grip olan kişilerin %99'unda Hıfzıssıhha dün açıkladı rakamlarını, H1N1 izole ediliyor.
İşte bu yüzden korkusu hastalıktan daha hızlı yayılıyor. Manisa'da 28 yaşındaki bir gencin ölümü paniği daha da arttırdı. Ama bakanlık dün geceki H1N1 şüphesini bugün akciğer enfeksiyonu olarak kesinleştirdi. Domuz gribi değil dedi. Hastanelerde tedavisi devam eden 8 kişi var ve ikisi hala yoğun bakımda. 13 yaşındaki bir çocukla bir genç virüsle savaşıyor. Bugün virüs Sivas'a, Urfa'ya, Mardin'e de girdi. Sivas'ta sağlıktan sorumlu isim domuz gribine yakalandı. Sağlık Müdür Yardımcısı. Şanlıurfa'da 12 kişide H1N1 virüsü tespit edildi. İki okul eğitime ara verdi. Virüs organizasyonları da vuruyor. Antalya'da yapılacak Türkiye Jimnastik Şampiyonası iptal edildi. Virüsün turizme büyük darbe vurmasından korkuluyor. Hastalık hızla yayılırken aşı testleri bitti. Hıfzıssıhha testler olumlu. Aşıyı kullanabilirsiniz dedi. Bakanlık da aşı takvimini açıkladı. 2 Kasım Pazartesi günü Türkiye domuz gribi aşısıyla tanışacak. Önce sağlık personeli, sonra da hacı adayları var. Aşı tartışmasını noktalamak için Sağlık Bakanı ve bürokratları da aşı olacak. Hem de kameraların önünde. O görüntüler herkes inansın diye basına dağıtılacak. Bakanlık başka bir tartışmayı da noktaladı bugün. Devletin zirvesine ve milletvekillerine özel aşı yapılacağı haberlerini yalanladı.
6 aylıkla 24 yaş arasındaki herkesin aşılanması gerekiyor.
Panik yapmayın ama öğrenciler ve gençler için aşı kaçınılmaz oldu. Çünkü artık grip olan hemen herkes domuz gribi.
Grip semptomları olanları biz artık domuz gribi veya işte pandemik H1N1 kabul edebiliyoruz.
Şöyle 5 ay birbirimize sarılmayı, öpüşmeyi, efendim el sıkışmayı erteleyebilirsek.
Diyanet İşleri Başkanı Kurban Bayramı'nda el öpün, bir şey olmaz, hayır duası sizi korur demişti. Bugün espri yaptım ciddi değildi dese de o çağrıyı ciddiye alanlar vardı.
Şu son günlerde maruz kaldığımız bu korkunç hastalıktan, bu grip hastalığından sen muhafaza eyle ya Rabbi.